Oy kankam oy. Aykut eniştem ne yapıyor?
Vallahi iş yerindeydi o. Gelir birazdan.
Çalışkan insanlara bayılıyorum. Asalak olmaktan iyidir.
Annem çalışkan insanlara bayılıyormuş. Asalak olmaktan iyiymiş.
İşte o çalışıyor kanka.
Aferin ona, helal olsun.
Aferin ona, helal olsun ona diyor annem.
<laughs> Duyuyorum. Yaptığı hareketi gördün mü Ezin? <laughs> O hareketi Cansel'le yapıyorduk. Hatırlıyor musun sen ben Cansel böyle. <laughs>
Aman o Cansel, Cansel. Çok severim.
Cansel oradakilerin bazılarından daha iyidir ama.
Yani. Tartışılır.
Yani.
Bak, Merhaba. Dido. Kimse değilim Didem'in bu arada. Bu de. Evet. Anladım. Ben Broşlarına bayıldım. Ay. Gözü, gözüm olanını, gözü olanını, gözünü çıkartırım. Tavsiyelik değil mi?
Başımın belası geldi, başımın belası. Önce o bakar böyle kıyafetlere. Ama en güzel kıyafetlerim başımın belası. Neyse, hepsinin hakkını veriyor. Yine bir şirinlik yapıp.
Mesaj atmak yerine, yorum yapmak yerine bence biraz izlemeyi tercih edin. Çünkü e, sizin yaptığınız her girişim onlarda bir sinire neden oluyor. Bir öfkeye neden oluyor ve daha çok yıpratıyor. E, en azından ben Semih tarafından biliyorum. Çünkü Hazal'la çok biliyorum. Çünkü Hazal'la çok diyaloğu olan bir insan değilim. E, yani Hazal yengemizdir. Benim bacımdır. İnternette bazen gereksiz algılar oluşturuyor. Hazal benim kardeşimdir. Bu her zaman böyledir. Semih benim de hani sonradan
Aynen, adamın dibidir Hazal. Soy, hadi. Soy abi.
Tam yerinde alaturka oldum. Oynamadan duramam.
Oyna.
Kafam karıştı, dilim dolaştı.
Yapmak istemiyorum. Aleyna size özel olarak yapacakmış.
Tamam, ben yapıyorum ki devam.
Tamam, yap o zaman.
Ya vallahi çok buradan bakınca bir göz bebeği görüyorum yani. Renk de yok. Bak bana yeşil.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın randevu alıyorum.
Helal. Bir.
Hop.
Helal.
Ya.